Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte 3.3 iksir ortalamasına sahip bu binici deprem destesiyle oynayacağım. Destede dev iskelet falan da var. Bayağı güzel görünüyor. İsterseniz maçlarımıza geçelim. Evet, şu anda ilk rakibimiz buldu. Rusher isimli bir oyuncu var karşıda. Direkt biniciyle başlamak istiyorum. Çünkü kart döngüsü kötü gelmiş olabilir. Umarım da oyunun sesleri iyidir. Şöyle bir tık kısmak istiyorum. Eğer gerçekten fazlaysa kötü olmasın videomuz. Bu arada ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Videoyu izleyen kişilerin %80'e abone olmayan kişiler diyebilirim. Şimdiden yapan herkese çok teşekkür ederim. Like atarsanız da algoritmaya girmeme yardımcı olmuş olursunuz. Şöyle direkt dev iskelet atıp savunabilirim haydutum. Evet, buz ruhu atıp destemi döndüreceğim. Ondan sonra tekrardan bir binici atabilirim. Binici oynamayı seviyorsanız bu desteği alıp maxlayabilirsiniz. Gayet güzel bir deste. Evet, şöyle bir buz ruhu atsam. Yetiş buz ruhu. Yapma be. Tamamdır. Şimdi tekrardan binici atıyorum. Destesini bilmiyorum ama tomruk atıyorum. Umarım tutturabilirim bir şeyi. Yok. Tamamdır. Prensi rahatlıkla tutabilirim zaten. Prensi tutmamda hiçbir sakınca yok. Goblinler atarak çok rahat tutabiliyorum. Bir tane, tam minyonlar da döndü. Şuraya bir buz ruhu attım. Şarjlanmasın. Eyvah, minyonlar bayağı bir hasar verdi ama ana kulemizi açtık. O yüzden çok rahatım şu anlık. O yüzden tekrardan binici atabilirim. Minyonları da yok elinde. Evet, haydut attı. O binici vurur ama. İşte bu. Evet, şöyle dev iskelet atmak istiyorum ama şöyle top atıyorum duvar yıkıcı geldiği için. Haydut'u zaten goblinlerle birlikte çok rahat savunabiliyorum. Umarım dışarıdan sesler gelmiyordur. Kendi evimde değilim şu an çünkü. Evet, Mega Şövalyesi varmış. Şöyle dev iskeletle birlikte çekerim. Evet, minyonlar attı. Tam da tahmin ettiğim gibi. Hemen şuradan okçu kraliçemizi çalıştıralım. Evet, prensini de attı zaten. Şimdi tomruk atıp şarjını alabilirim. Sonra goblin atıp koruyabilirim. Çarpma tomruğu vesaire varsa diye de dev iskelet atıyorum. Evet, çarpması varmış. Binici atabilirim ardından bu ordunun arkasına. Bir sakınca yok. Evet, ilk maçımızı böylelikle kazandık. Gerçi daha bitmedi ama ben kazanacağımızdan %100 eminim. Şuraya bir de top attım. Bir de dev iskelet.
Haydi zıplama. İşte bu. Güzel savunduk. Dev iskeletin bombası rakibin kart toparlamasına engel olduğu için mezarlığa da anti diyebiliriz. Hani tüm binici desteleri genellikle mezarlık biniciye antidir. Bu destede öyle olmuyor ama siz mezarlığa anti oluyorsunuz örneğin. Neyse, lafı uzatmaya gerek yok. İkinci maçımıza geçelim. Evet dostlar, şu anda ikinci maçımıza geçtik. Karşımıza Sasuke geldi. İlk maçta dediğim gibi mezarlık gelmiştir inşallah karşıya. Hani anti olup olmadığımızı göstermiş olurum böylelikle. Kraliçe atıyorum burada. Goblinler de bırakacağım maalesef. Kuleye fazla hasar yemek istemiyorum. Evet, prensesi attı ama yani okçu kraliçe kuleye vurabilir şu anlık. Böyle bir yetenek basıyorum bakalım. Evet, İskelet kralı varmış. Ben sağ taraftan direkt dev iskelet basıyorum köprüden. Büyük ihtimalle dev iskeletten başka da yakın menzil kartı vardır. Evet, felaket kulesi var ve elinden çıkardı. Bu da bizim için binici demek tabii ki de. Felaket kulesi birazcık ölsün, bekliyorum. Ondan sonra binici ile atak yapabilirim. Evet, şu an mesela tam zamanı diyebiliriz. Goblin çetesi falan varsa da deprem atarım. Aynı şu şekilde. Hadi be, keşke iki kere vursaydı. Şuraya bir top atalım. Fıçıyı zaten çok rahat savunuyoruz. Goblin fıçısında için de tomruğum var zaten. Şu anlık rahatım, bu maçı kazanacağımı düşünüyorum. Hızlı refleks verseydim Dart Goblin'i asla vurmazdım. O ayrı mesele ama. Evet. İskelet Kralı'nın arkasında bence prenses basacak. O yüzden dev iskelet atıyorum, garanti olsun. Şu anlık basmadı prensesi. Yeteneği de basmadı zaten. Ben burada binici atmak istiyorum. Felaket kulesi atarsa en azından biniciyi tanklamış olur. Hadi be ya, keşke görmeseydim biniciyi. Bak tomruğumuzu da elimizden çıkardık. Fıçıya karşı hiçbir cevabım yok şu anlık. Bari desteği döndürmeye çalışayım azıcık. Tamamdır. Herhalde birkaç kartı atarsam destem dönmüş olur. Şöyle hatta Dev İskelet'te başlamak istiyordum ama. Şöyle Goblin artı Okçu Kraliçe ile birlikte. Bu arada prensesi tutturduk galiba. Önüne hemen Dev İskelet atıyorum. Tomrukluk bir durum olur mu? Tamamdır. Yetenek de bastım. Depremi hemen şöyle atıyorum. Şuradan bir de domuz binicisi. Buz ruhu attım. Hadi binici vur kuleye. Vurman gerek. Bilerek elimden çıkarmıyorum tomruğumu. Şuraya bir deprem atıyorum.
Fıçıya fake mi verdi acaba? Fıçıya fake vermemiş ama çok güzel bir tomruk attım. Hemen şuradan binici yapıyorum. Oo, prensesi de tutturduk. Rakip goblinlerimi tutturdu diyecektim. Deprem yetişmedi. Keşke yetişseydi. Çok güzel olabilirdi. Topumuzu atalım yeniden. Rakip de hasar farkında öne geçti. Gayet zorlu bir maç geçiyor şu anlık. Dev iskeletimizi atalım biz. Şuraya tomruk. Goblin fıçısı attıktan sonra yetenek basması çok saçmaydı. Bu arada Prenses Kule'ye vuruyor. Canımı o kadar sıkıyor ki. Fıçıyı attıktan sonra tomruğumu çıkaracaktım. Ondan sonra yetenek basacaktı. Yanlış yaptı bunu yaparak. Şuraya bir deprem. Herhalde şöyle bir yetenek atarsam korunmak için. Mükemmel yetenek. Felaket kulesi gitti. Elinde iskelet ordusu yok. Vur binici. Her şey sana bağlı. Tomruğumu attım hemen. Bu arada fake vermeye çalışıyor da gibi hissettim ben bir yandan. Evet, şöyle hemen okçu kraliçemizi atalım. Bir tane daha fıçı gelebilir. İskelet fıçısı. O yüzden döndürmek istedim. Evet, aynı bu şekilde. Döndürdüm destemi hızlı bir şekilde. Tamamdır. Fazla vurma Dart Goblin'i. Evet. Tomruk elime geldi. Hemen bastım. Burada tabii ki de. Umarım video kaydında bir sıkıntı yoktur. Evet, tam şöyle bekliyorum ve tam burada basıyorum dev iskeleti. Şöyle bir yandan da binici basalım, hadi bakalım. Tomruğum elimde yok diye goblinleri böyle attım. Binici bir kere vur, işte bu. Deprem döndürebilirim. Bir tane depreme bitiyor maç. Çok güzel, işte bu. İyi oyundu. Bitmiyorsa bile tomruk döndürürüm. Şöyle iyi oyuncu diyelim. Biz de şöyle atalım. Gerçekten güzel savunduk. Güzel atak yaptık. Güzel oynadığımızı düşünüyorum. Ki emeğimizin karşılığını da aldık. Maçı çok güzel bir şekilde kazanarak. Büyük ihtimalle bir sonraki maç, yani son maçımız olacaktır. O yüzden son maçımıza geçiyoruz şimdi. Evet, şu anda son maçımıza geçtik. Yani bu maçı da kazanırsam bayağı güzel bir video çıkarmış olacağım sizlere. Binişiyle başlayabilirim, bir sıkıntı görmüyorum. Kart döngüsü kötü gelmiştir belki. Evet, mini Pekka artı tomruk attı. Şu anda hiç iksiri yok. Tersten girmem gerekiyor normalde ama ben şu anlık savunmayı tercih edeceğim. Eyvah eyvah eyvah, vurma mini Pekka. Mini Pekka vurma. Ya mini Pekka çok vuruyor ya.
Resmen acı çektim. Bayağı iksir harcadı ama. Yani biz şu an kulesini bile alabiliriz belki. Biniciye ne yapacaksın? Depremim de hazırda duruyor. Şöyle bait bir kartı vardır diye belki. Binici kuleye vuruyor. Çok güzel. Hala da full canı var binicinin. Valkür de öldü. Çok temiz hasar çıkardık. Kusursuz defans yaparak maçı alma ihtimalimiz çok yüksek şu anda. Bir daha da o okları yemem tabii ki de o hamleyi. Tersten kraliçe attım bilerek. Zaten sol tarafı alacağıma inanıyorum. Atak yaparsa kontra atağa çıkma ihtimalim var. Evet. Sağda kraliçe onu rahatsız eder zaten. Biz de soldan dev iskelet bırakalım. Köprüyü geçmeden yetenek basıyorum. Yoksa kuleye öldürecek onu. Yani ne işe yaradı bilmiyorum ama. Goblinlerle birlikte çok güzel bir tahmin yapabilirim uçan makineye. Ters taraf için de hemen binici basıyorum. Depremim elimde tabii ki de Tesla'sı için. Şuraya bir deprem atıyorum hemen. Güzel. Sol tacını aldık rakibin. Rakip de benim sol tacımı alma ihtimali çok yüksek tabii ki de. Bu arada tekrardan hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu buraya kadar izleyenler domuz binicisi yazarsa yorumlara. Hani kendi yorumunu yaptıktan sonra parantez içine çok sevinirim. En azından buraya kadar izleyen kimlermiş görmüş oluruz. Evet, savunma yapamam zaten. Alev topu çevirecek. Alev topu atacak. Yani bu çok bariz bir şey. O yüzden şöyle bir hamle yapmak istiyorum ben. Depremim de elimde zaten. Hadi okçu kraliçe. Okçu kraliçe kuleye bakıyor. Bu arada vermeyeceğim. Sen illa kart atacaksın oraya. Heh. Bu arada buz ruhu atalım. Okları niye kuleye atmadı? Alev topunu mu bekletiyorsun cidden? Alev topunu bekletiyorsan yani ha tamam, tomrukla aldı. Bir an dedim yalnız 3 tane büyüsü varmış rakibin. Ben daha yeni fark ediyorum. Yetenek basmak zorundayım. Yoksa Tesla'ya ölecek. Hemen şuraya bir deprem. Süper. Binici de bir kere vurdu. Şu anlık harika ilerliyoruz. Şöyle bir top artı buz ruhu yapıyorum. Koç binicisi şarjlı haliyle topa vurmasın tabii ki de. Önemli olan bu. Bir tane daha binici bastım. Şu anda deprem atıyorum tam oraya. Hadi Tesla'yı yok et. İşte bu. Şu anlık bayağı iyi ilerliyorum. Yani bu maçı da kazanırsam gerçekten bayağı güzel bir video çıkartmış oluyorum.
Hemen dev iskelet atıyorum. Sıkıntı yok. Dev iskelet binicimi tanklayacak. Evet, şu anda Tesla basabilir. Tesla'yı da tam şuraya tahmin ediyorum. Eyvah. Keşke tahmin yapmak yerine bekleseydim. Yalnız bir şey fark ettim. Biz deprem döndürmeliyiz. Biniciyle vuramam çünkü. Rakip bayağı güzel savunuyor zaten. Bir de dev iskelet atayım şuraya. Evet, okçu kraliçemi atıyorum sırf o uçan makinesini almak için. Yavaştan da 3x'e giriyoruz. Bayağı hızlı döndürürüm zaten ben depremi. Deprem artı tomruk yaparım. Evet, son bir depreme bitiyor maç zaten. Evet, hızlı bir şekilde de depremimizi döndürdük. O zamanlık videomuz buraya kadar olsun. Zaten aldık maçı. Bayağı da güzel oynadığımızı düşünüyorum ben. 3 tane güzel maç attım sizler için. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.